Trump veya Biden, her ikisinde Türkiye açısından avantajları ve dezavantajları var. Kim seçilirse seçilsin neticede e, Türk-Amerikan ilişkileri iki devlet arasında, iki müttefik arasındaki ilişkiler. Bunların bir vasatı vardır. O vasatı çok zorlanacağını düşünmüyorum. Gene kim seçilirse seçilsin Türkiye'nin bir Washington siyasetiyle tekrar ilişki kurma meselesi var. Bu başkanın kim olduğundan bağımsız olarak e, ele alınması ve çözümlenmesi gereken bir mesele. E, ve Türkiye çok ezberci bir gözlükten A B D siyasetine e, bakarak bu e, işleri değerlendiremeyeceği gibi A B D'de Türkiye siyasetine çok ezberci bir gözlükten bakarak bu işleri değerlendiremeyecektir. Dolayısıyla o ikili ilişkilerin ağırlığı bir biçimde başkan kim olursa olsun ilişkileri belli bir vasatta tutma eğiliminde olacaktır. Ve nihayetinde en son olarak özetimizi şöyle tamamlayabiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye ile Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri stratejik ilişkiler. Bunlar Türkiye'nin mesela Rusya ile ilişkilerine benzeyen ilişkiler değil. Bu bakımdan yaklaşırsak kim seçilirse seçilsin gene kimilerinin çok endişe ettiği kadar da kötü olmayacaktır, kopmayacaktır bu ilişkiler. Obama yönetimi sırasında Biden başkan yardımcısıyken Türkiye'yi ilgilendiren bütün meselelerle ilgili olarak Biden'ın bir dahli oldu. Aslında o ilişkilerin portföyünün bir kısmını Biden götürdü desek yeridir. Bu dönem zarfında ben en azından Türk karar alıcılarından, muhataplarından veya basına yansıyan açık kaynaklarda rastlayabileceğimiz bilgilerden Biden'ın Türkiye'nin pozisyonlarını özellikle zorlayıcı bir tavır veya Türkiye'nin tutum ve tezlerine, çıkarlarına özellikle aykırı bir, kategorik olarak aykırı, bir tercihen aykırı bir tutum ve tez benimsediğini ya da böyle bir fonksiyon gördüğünü doğrusu duymadım. Elimde böyle bir veri yok. E, tam aksine e, muhataplarının Biden'dan hoşnut oldukları e, birçok defa ifade edildi ki e, Obama döneminde, özellikle Obama'nın son e, başkanlık döneminin son kısmında Türkiye-Amerikan ilişkileri çok öyle e, kolay dönemeçlerden de geçmedi. E, o nedenle e, Biden'ın olumlu rol oynayabileceği, e, Türkiye'nin e, makul e, çıkarlarına makuliyetle yaklaşabileceği yönünde bir umudum var. Trump acaba e, ikinci döneminde Türkiye için e, gene Amerikan siyasetinin tabiriyle boynunu uzatmayı e, sürdürecek mi? Türkiye için acaba risk almaya, siyasi risk almaya ya da e, Senato'daki cumhuriyetçiler dahil Türkiye aleyhine pozisyon tutmuş olan siyasetle e, tabiri caizse cebelleşmeye bu kadar niyetli olacak mı? Olabilir. Evet, kaybedecek bir şeyim yok diyebilir ve doğru bildiği yoldan yürüyebilir. Ama olmaya da bilir.
Bu da bir. Çünkü neticede o noktadan itibaren de Trump bir miras sorunu düşünmeye başlayacak. Nasıl hatırlanmak isteyecek? Bununla ilgili düşünmeye başlayacak. Orada A B D ile Türkiye arasındaki ilişkilerin gerçekten girift ve ağır meseleler olduğunu ve bu tür meselelerin bir başkanın o siyasi mirasının üzerinde ciddi etki yaratabileceğini ve Trump'ın bunu değişik gözlüklerle değerlendirebileceği ihtimalini de göz önüne almak lazım. Türkiye, A B D'de demokratlarla cumhuriyetçiler, Biden kampı ve Trump kampı arasındaki iç siyasi çekişmenin bir konusu olmuş vaziyette. Hiçbir ülke için bir başka ülkenin, hele ve hele böyle çok kritik ilişkilere sahip olduğu bir ülkenin iç siyasetinin malzemesi olmak iyi bir şey değildir. Bu Türkiye açısından iyi bir şey değil. Türkiye bu noktadan çıkmak mecburiyetinde. Ee, Trump veya Biden. Ben maalesef e, Suriye'deki meselenin Türkiye lehine, Türkiye'nin tutum ve tezleri ve çıkarları e, yönünde gelişmeme ihtimalinin her iki adayın, yani gerek mevcut başkan gerek e, olası Biden başkanlığı açısından söylüyorum. E, Her iki ihtimalde de bunun çok e, ciddi bir olasılık olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'nin çıkarları yönünde e, gitmeyecek gibi gözüküyor o mesele. Eğer Türkiye bunları aktif olarak engellemeyi beceremezse. Çünkü orada bir A B D devlet tercihinin olduğunu görüyoruz. Ve A B D devlet tercihi bu Y P G denilen örgütün P K K ile özdeşliğini tanımamak üzerine kurulu. Ee, Türk-Amerikan ilişkileri e, sorunlu ve tırtıklı bir yoldan sarsıntıyla geçerken bu noktada e, Türkiye ile A B D'nin işbirliği yapması bana e, her iki olası başkan senaryosunda da çok kolay gözükmüyor. Doğu Akdeniz'e gelince ben Doğu Akdeniz'de Türkiye ile A B D'nin çıkarlarının hala uyumlaştırılabileceğini düşünüyorum. Suriye daha zor ama Doğu Akdeniz daha kolay. Amerikan tarafının şunu anlaması gerekir. Türkiye açısından Doğu Akdeniz öyle herhangi bir mesele değil. E, hatta ve hatta yani vadeye yayılabilecek olan e, mesela Suriye gibi meseleler e, diyeceğim. E, türünde bir mesele e, de değil. Çünkü e, yani oradaki gelişmelerin temposunu Türkiye'nin tercihleri tek başına belirlemiyor. Orada Kıbrıs Rum kesimi var, orada Yunanistan var, orada Mısır var ve bunların tercihleri ciddi belirleyici. İsrail'in bu tercihler karşısındaki tavrı kolaylaştırıcı veya frenleyici. Çünkü İsrail iki türlü de e, davranabiliyor. E, bu bakımdan önemli. E, şimdi öyle baktığımız zaman e, A B D ile Türkiye'nin e, ilişkilerinin sağlığı bakımından bu ikisinin Doğu Akdeniz'de karşı karşıya gelmemesinin önemli olduğunu söylemek isterim.
Trump'la ilgili iyiydi kötüydü diyebilmek mümkün mü? Trump döneminde Rahip Brunson olayını hatırlayalım. O dönemde yaşadıklarımızı hatırlayalım. Trump'la Türkiye çok iyi geçindi mi diyeceğiz? Ya da tam tersine başka bir dönem hatırlayalım. Bütün Amerikan Kongresi'ni adam karşısına alıp Türkiye haklı dedi. Şimdi bir kere yaşanan olaylarda Biden mı Trump mı diye bir şey yok. Şu var. O günkü konjektüre göre Amerika ile siz aynı paralelde seyrederseniz, aynı noktada giderseniz ilişkileriniz başkan kim olursa olsun iyi olur. Aynı noktada seyretmezse de dünyadaki çıkarlarınız, menfaatleriniz, başkan kim olursa olsun kötü olur. Bu bir kere bu işin aslıdır. Buna böyle bakmak lazım. Bu ülkelerin liderleri Türkiye'de, Amerika'da da hangi siyasi görüşten gelirse gelsin ülkelerinin bekası ve dış politika önceliklerini düşünürler. E bunlarda büyük oynama olmadıktan sonra, bunlardaki çatışma devam ettikten sonra liderlerin kim olduğunun o aşamada çok büyük önemi yok. Ha, çok büyük diyorum ama önemi var. Ne açıdan önemi var? En azından kriz yönetimi. Bu krizleri aşması. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı ile Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi ile Donald Trump Beyefendi arasında bir kanal var. Öyle böyle bir kurulmuş kanal var. E, telefonla konuşuyorlar, görüşüyorlar, ilişkileri e, müspet. Dolayısıyla bu bir avantajdır tabii ki. Yani şimdi bunu da göz ardı edemezsiniz. Eğer Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz alması ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nden bir anlayış bekliyorsak Amerika bu anlayışı göstermeyecek. Amerika Türkiye'den bir geri adım bekliyorsa Türkiye bunları atmayacak. Dolayısıyla bu zaten yani ha Trump gelmiş ha Biden gelmiş, bunlar olmayacak. Bunların olmayacağı için de burada kimse hani e, Trump gelirse ne olur diye mevcut bugünkü sorunlar üzerinden hesap yapamaz. Biden tabii ki Türkiye'yi tanıyor. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. E, Türkiye'nin aleyhinde çok konuşması olduğu gibi Türkiye'nin lehinde de <laughs> birçok konuşması olmuştur. E, Biden bu konularda çok değişiklik gösterebilir bir siyasetçidir söylemlerinde. Dolayısıyla bunlara bakarken biraz da öyle okumak lazım. Türkiye açısından hiç öyle hani A'dan Z'ye falan, hatta dünya açısından da götürecek durum değil. Çünkü Amerika'nın içi çok karışık. Amerika'nın içindeki bu karışıklıklar ve iç politikadaki dengeleri e, yeniden tesisle bir süre geçeceği için dış politikaya çok bakabileceğini düşünmüyorum Amerika'nın.